Merhabalar, ben Logo Netsis E R P Ürün Yönetimi ekibinden Alper Saltabaş. E, Bu videoda dokuz sıfır otuz beş sürümüyle beraber desteklenen sigorta poliçe takibinin detaylarını paylaşıyor olacağım. Sigorta poliçe takibi geliştirmeleri kapsamında Netsis üzerinde dört yeni ekran desteklendi. Bu ekranları sırasıyla saymak gerekirse poliçe tip tanımları, poliçe tanımları, poliçe tahakkuk mahsubu ve poliçe tahakkuk iptali şeklinde sıralayabiliriz. Sigorta poliçe takibi ile ilgili desteklenen ekranlar, e, Netsis üzerinde finans menüsünde cari modülünde yer almaktadır. Cari modülünde poliçe takibi şeklinde yeni bir alt menü eklenmiş ve, e, yeni desteklenen ekranlarda bu alt menünün altında bulunmaktadır. E, poliçe, sigorta poliçe takibinde özetle, e, sigorta poliçelerinin takibini yapabilmek mümkün hale gelmekte. Poliçelerin tanımlanması, bunlarla ilgili, e, ödeme planlarının tanımlanabilmesi ve ödemelerin takibi ve aynı zamanda aylık olarak yapılan tahakkuk işlemlerinin, e, Netsis üzerinden takip edilmesi mümkün hale gelmektedir. E, poliçe takibini yaparken sırasıyla adım adım, e, nasıl tanımlamalar yaptığımızı isterseniz görelim. Öncelikle poliçe tip tanımları ekranıyla başlayabiliriz. E, sigorta poliçeleriyle ilgili poliçe tiplerini tanımlayabileceğimiz ve bu poliçe tipleri için, e, kendimize özel kodlar, e, üretebileceğimiz bir ekran olarak düşünebiliriz. Burada, e, tanımlamak istediğimiz poliçenin tip kodunu verdikten sonra açıklama bilgisiyle beraber bu poliçe tipini tanımlamış oluyoruz. Burada, e, bağlantı tipi şeklinde bir seçenek bulunmakta. E, ilgili poliçe tipinin, e, demirbaş veya personel paketleriyle bağlantılı bir şekilde poliçe tanımı ekranında kullanılabilmesi için bağlantı tipi bölümünden demirbaş veya personel seçilebilir veya diğer seçeneğiyle devam edilerek herhangi bir şekilde demirbaşlarla veya personellerle bağlantı kurmadan da poliçe tanımları yapılabilir. Bu noktada, e, personel veya demirbaş şeklinde bir bağlantı tipi seçtiğimizde alt bölümdeki poliçe tanımında bağlantı girişi zorunlu olsun seçeneği aktif hale gelmektedir. Bu seçenek sayesinde de biraz sonra, e, göreceğimiz poliçe tanımı ekranında, e, ilgili tipler, tiplere uygun olacak şekilde bağlantıların tanımlanması zorunlu hale getirilebilmektedir.
Örneğin bir araç sigortası tipimiz var diyelim ki. Bunu demirbaş şeklinde bir bağlantı tipi verdik ve bağlantı tanımının zorunlu olduğunu söylersek e, poliçe tanımı sırasında bu poliçe tipini kullanarak yaptığımız bir poliçe tanımı sırasında demirbaş tipli bağlantılarında girişi e, zorunlu hale gelecektir. Poliçe tip tanımlarını bu ekran üzerinden yaptıktan sonra poliçe tanımları ekranıyla e, yapmış olduğumuz e, sigorta poliçesinin tanımını, ödeme planını, ödemelerini e, yöneteceğimiz ekrana geçebiliriz. Poliçe tanımları ekranında e, üst bölümde poliçe bilgileri, e, ek bilgiler, gider hesapları ve ödeme planı şeklinde dört sekme bulunmaktadır. Burada daha önceden yaptığımız poliçe tanımları alt bölümdeki grid üzerinde listelenmektedir. Örneğin bunların herhangi bir tanesini tıklayarak e, buradaki alanların üzerinden geçelim tek tek. E, öncelikle e, bize bir poliçe numarası sormakta ekran. E, yapmış olduğumuz sigorta acentesiyle yapmış olduğumuz ve bize vermiş oldukları poliçe belgesinin üzerindeki poliçe numarasını aslında bu e, sahaya giriyoruz. Yine sigorta poliçesinin üzerindeki yenileme no bilgisi ikinci sahaya girilmekte ve cari kodu kısmında da e, bu sigorta poliçesini hangi acenteyle yaptığımız bilgisi girilmekte. Bu Netsis üzerindeki tanımlı cari kodlardan birisi olarak seçiliyor. Buradaki e, bizim karşı tarafta ödemeleri yaptığımız, e, muhatap olduğumuz sigorta acentesine ait cari kodu seçiyoruz. E, bu şekilde genel poliçe bilgilerini girdikten sonra detaylarını da alt bölümdeki alanlardan e, dolduruyor olacağız. E, sigorta firma kodu kısmında bu sigorta acentesinin e, aslında e, bir üstündeki sigorta firmasının, ya yani genel olarak çatı sigorta firmasının hangi sigorta firması olduğunu e, burada bir sigorta firma kodu vererek e, seçebilirsiniz. Zorunlu bir alan olmamakla beraber rapor amaçlı takip için kullanılabilir. Poliçe tipini biraz önceki tanımlamış olduğumuz poliçe tipleri içinden bir seçim yaparak e, seçmemiz gerekmekte. Örneğin bu poliçe araç sigortası olarak seçilmiş. Durumu kısmında ise e, pasif olarak bilgi amaçlı bilgi verilmektedir. Burada yürürlükte, e, yürürlükte, e, yürürlükte, yürürlüğe girecek e, ve yürürlükten çıktı şeklinde bilgiler verilmektedir. Yani e, bu sigortanın bitiş tarihi e, geldiği ve geçtiyse yürürlükten çıkmış olmaktadır. E, yürürlükte durumu ise sigortanın başlangıç ve bitiş tarihleri arasında yer aldığını e, göstermekte. Daha e, bitmediği, bitiş tarihine gelmediğini belirtmektedir. Bu şekilde durumunu da bu alandan pasif olarak izlemek mümkün. E, bir sonraki alanda tanzim tarihi ve yeri bilgisi girilmekte. Ardından sigorta poliçesinin başlangıç ve bitiş tarihleri bu iki alanda girilmekte. Örneğin burada yirmi dört sıfır ikide başlayıp iki bin yirmi birde başlayıp bir yıl sonra bitecek şekilde bitiş tarihi verilen bir sigorta poliçesi örneğimiz var. Döviz tipi sahası, eğer e, tanımlayacağımız sigorta poliçesi T L değil dövizli bir sigorta poliçesi ise döviz tipi seçerek e, döviz tutarı girebilir ve bu şekilde e, dövizli bir poliçe tanımlayabiliriz. E, varsayılan olarak bu sıfır yani T L şeklinde gelmekte ve T L tutarı da buradaki tutar bölümüne yazabilmekteyiz. Yine bir sonraki bölümde gelecek aylar gider hesabı ve gelecek yıllar gider hesabının girişinin yapılacağı bölümler bulunmaktadır. E, bu bölümlerde de poliçe dekont kaydı sırasında kullanılacak gelecek ay ve yıllara ait gider hesapları e, belirlenmektedir. E, bu hesapların çalışma mantığı özetle şu şekilde olmaktadır. E, poliçe tanımı yapıldıktan sonra poliçenin açılışı için bir poliçe dekont kaydı oluşturulmaktadır. Bu poliçe dekont kaydı sırasında e, oluşturduğumuz ödeme planına göre sigorta acentesine ait cari kodu için e, alacak kaydı atılmakta ve bunun karşı tarafında da borç bacağı olarak e, gelecek aylar gider hesapları ve gelecek yıllar gider hesapları için e, borç kayıtları atılmaktadır. Burada eğer gelecek aylar gider hesabı ve gelecek yıllar gider hesabını e, ay bazında takip etmek istiyorsanız oluşacak dekontlar sırasında e, ay kodunun bulunduğu seviyeye soru işareti şeklinde e, yazarak takip sağlanabilir. Bu şekilde. E, soru işareti şeklinde yazdığımızda buradaki hesap kodunu e, oluşacak poliçe dekont kaydı sırasında e, yüz seksen hesap için atılacak kayıt ilgili aya gelen tutar şeklinde e, ay kodu olacak şekilde atılmaktadır. Örneğin ikinci ay için yüz seksen sıfır sıfır bir sıfır sıfır ikiye bir tutar atılmakta. Üçüncü ay için denk gelen tutar yüz seksen sıfır sıfır bir sıfır sıfır üçe atılmakta. Bu şekilde aylar bazında e, kırılım sağlayarak yüz seksen ve iki yüz seksen hesaplara kayıt atılması sağlanabilir ve daha sonrasında ay bazında yapılacak tahakkuk işlemlerinde de bu şekilde e, takip sağlanabilir. E, burada e, yüz seksen iki yüz seksen hesap kısmında yine tabii yüz seksen hesap içinde bulunan muhasebe yılının, içinde bulunan muhasebe döneminin e, muhasebe dönemine denk gelen tutarı içermektedir. E, diğer yıla kalan tutarsa iki yüz seksen hesabı atılmaktadır. Bu tabi muhasebe parametrelerindeki mali dönem başlangıç ayına göre belirlenmektedir. Mali dönem başlangıç ayının örneğin bir olduğunu düşünürsek, yani Ocak ayı olduğunu düşünürsek, e, bizim için muhasebe dönemi sıfır bir sıfır bir e, tarihlerinde e, yeni yıla geçmektedir. O yüzden buradaki örnekte mesela e, bu poliçe yirmi dört sıfır ikide başladığına göre iki bin yirmi ikinin birinci ayının birinci gününe kadarki tutar kısmı yüz seksen hesaba aktarılacak. iki bin yirmi ikiye sarkan tutar da iki yüz seksen hesaba aktarılacaktır. Poliçe dekont kaydı sırasında. Ee, bu şekilde bir tanımlama yaptıktan sonra daha sonraki adımlarda plasiyer kodu, proje kodu ve referans kodu, e, sahaları var. Eğer uygulamalar, ilgili uygulamalar açıksa bu sahalar bu bölümlerde doldurulabilir ve kullanıcının serbest bir şekilde giriş yapabileceği açıklama sahaları bulunmakta. Bu haliyle poliçe, e, bilgileri sekmesindeki genel bilgileri, e, tanımlamış oluyoruz. Daha sonraki sekmelere ge-, geçmeden önce burada bir sonraki sekmede ek bilgiler sekmesinin geldiğini görüyoruz. Bu poliçe tanımları desteği kapsamında saha tablo eşleştirmelerine iki yeni, e, eşleştirme desteği getirilmiştir. Bunlar finans bölümünün altında görülebilir. Poliçe tanımları, e, ve poliçe bağlantı tanımları şeklinde. Poliçe tanımları özelinde yapacağımız saha eşleştirmeleri, e, ikinci sekmedeki poliçe tanımları ekranındaki ikinci sekmedeki ek bilgiler bölümüne gelmektedir. Örneğin buraya geldiğimizde saha tablo eşleştirmelerinde tanımladığımız detay sahalar buradan seçilebilir. Yine poliçe bağlantı tanımları kısmında yaptığımız saha tablo eşleştirmeleri de, e, demirbaş bağlantı, personel bağlantı şeklinde gelen sekmede, e, kullanıcı tanımı saha olarak gözükmektedir. Burada da örneğin bu bunun bir araç sigortası olduğunu varsayarsak, işte, e, demirbaşlarla, araçlarla bağladığımızı düşünürsek burada bu sigortayı, e, bunlarla ilgili demirbaşlara ait detay bilgileri, şasi no vesaire gibi detay bilgileri kullanıcı tanımı saha açarak burada girebilmek mümkün hale geliyor. E, ek bilgiler kısmı da bu şekilde. Demirbaş bağlantı sekmesi dediğim gibi, e, poliçe tipine bağlı olarak, e, aktif hale gelmekte. Buradaki poliçe tipimiz araç sigortası olduğu için, e, ve araç sigortası poliçe tip tanımı sırasında da bağlantı tipini demirbaş seçtiğimiz için ve demirbaş paket bağlantısı da olduğu için şu anda Netsis'te benim örneğimde. O yüzden otomatik olarak demirbaş bağlantı sekmesi aktif hale gelmekte ve birden fazla olabilecek şekilde bu sigorta poliçesini demirbaşlara, e, çoklu bir şekilde bağlayabiliyoruz bu bölümden.
Bir sonraki kısımda da gider hesapları sekmesi bulunmakta. Gider hesapları sekmesinde de e, tahakkuk işlemi yapıldığında yüz seksen hesaptan hangi gider hesaplarına e, virman yapılacağı buradaki tanımlara göre belirlenmektedir. Gider hesaplarını oranlar dahilinde tanımlayabilmek mümkündür. Yani birden fazla gider hesabını e, yüzde yüze tamamlayacak şekilde oran vererek bu bölümde girebilmek mümkün. E, yüzde altmışı örneğin bu sıfır sıfır bir hesaba gidiyor. yüzde kırkı da sıfır sıfır iki hesaba gidiyor şeklinde bir gider hesap tanımı yapabiliyoruz. E, son sekmede ise ödeme planı ve poliçe dekont kaydının oluşturulduğu bölüm gelmekte. Bu sekmeye geçtiğimizde öncelikle bir ödeme planı oluşturmamız gerekmekte. Poliçe dekont kaydını, poliçenin açılışını yapabilmemiz ve poliçe dekont kaydını atabilmemiz için. Burada manuel olarak tek tek satır satır taksitlerin tarihini ve tutarlarını girip aşağıya atabileceğimiz gibi ödeme planı oluştur butonuna tıklayarak da e, otomatik bir şekilde ödeme planı oluşturabiliriz. Örneğin bunun başlangıç tarihi yirmi dört sıfır iki iki bin yirmi bir olsun. Peşinat tutarına beş bin diyelim. Ve taksit sayısı olarak da altı taksit yapacağımızı düşünelim. E, bu şekilde oluşturduğumuzda aşağıya bu sigorta poliçesiyle ilgili bir ödeme planı çıkartıldı. yirmi dört sıfır ikiden başlayacak şekilde. E, ilk peşinat beş bin T L ve diğer aylardaki taksitler iki bin beş yüz T L olacak şekilde. Şimdi artık bu poliçenin açılışını yapmak için poliçe dekont kaydı butonuna tıklayarak bu ödeme planına uygun olacak şekilde cari hesabı alacaklandıracağız ve yüz seksen iki yüz seksen hesaplara da borç kaydı atılıyor olacak ve poliçenin açılışını yapmış olacağız. Poliçe dekont kaydı butonuna tıkladığımızda dekont kaydı oluşturulacağına dair bir uyarı gelmekte. Evet dediğimizde de bize dekont serisi sorulmakta. Dekont serisine girdikten sonra bu poliçenin açılışı için poliçe dekont kaydı atılmış olacak. P on nolu dekont kaydedildi. Bu dekont bilgisine yine poliçe bilgileri sekmesindeki grid üzerinde de daha sonradan erişebilirsiniz. Örneğin bu ilgilendiğimiz poliçe için e, bu grid üzerinde dekont serisi ve dekont numarası bu şekilde P on olarak gösterilmektedir. Bu oluşan dekontu incelemek gerekirse genel dekont kaydı ekranından bakabiliriz. P on şeklinde. E, burada gördüğünüz gibi ödeme planına uygun olacak şekilde acente firmasına ait cari kodu e, alacaklandırıldı. İlgili vade tarihleri e, ödeme planına uygun olacak şekilde ve yüz seksen iki yüz seksen hesaplara da tanımlama sırasında soru işareti şeklinde ay bazında tanımlama yaptığımız için ilgili aya gelen tutarlar e, ay kodu bazında yüz seksen iki yüz seksen hesaplara borç tutarı olarak atıldı. İkinci aya denk gelen tutar örneğin iki yüz yetmiş üç T L, üçüncü ay, dördüncü ay, ay bazında bu şekilde e, tutarlar yüz seksen iki yüz seksen hesaplara e, borç kaydı olarak atıldı. E, artık bu aşamadan sonra süreci devam ettirmek gerekirse bu oluşturulan ödeme planındaki satırlar için e, vade tarihleri geldikçe ödeme kaydı yapılacak. E, ödeme kaydı butonu sayesinde ve ay sonlarında da e, poliçe tahakkuk işlemi çalıştırılarak da yüz seksen hesaplarda borç olarak biriken tutarlar poliçe tanımında tanımladığımız gider hesaplarına aktarılacak aylık bazda. Burada poliçenin dekontunu iptal etmek istersek poliçe dekont iptali butonuna tıklayarak poliçe dekontunu iptal etmek mümkün. Herhangi bir satırı için ödeme kaydı girmek istersek ödeme kaydı butonuna tıklıyoruz ve ödeme kaydı butonuna tıkladığımızda yine bize bir dekont serisi sormakta ve banka hesap kodu bilgisi sorulmakta. Burada ödemenin hangi banka hesabından yapılacağını seçtikten sonra tamam butonuyla ilgili taksitin ödemesini yapacak bir dekont kaydı atılmasını sağlayabilirsiniz. Burada da P on iki numaralı dekont oluştu örneğin ilk taksit için. Yine bir ödemenin iptalini yapmak için de ödeme kaydı iptali butonu tıklanabilir. Bu ekranla ilgili son olarak tahakkuk oluşturma işlemine geçmeden önce değinmemiz gereken birkaç konu daha var. Onlardan da bahsedeyim. E, poliçe bilgileri ekranında birkaç yardımcı fonksiyonumuz bulunmakta. E, bu ekran üzerindeki e, araç çubuğunda belge ekleme ve hatırlatıcı kaydı oluşturma gibi iki özellik bulunmakta. Belge ekleme özelliği genel Netsis ekranlarına alışık olduğumuz belge ekleme ekranını açmaktadır. Bu şekilde poliçe ile ilgili belgelerin işte taratılıp P D F formatında vesaire bu poliçe tanımları ekranında belge olarak n tane olacak şekilde eklenebilmesi mümkündür. Yine hatırlatıcı kaydı oluştur butonuna tıkladığı, tıkladığımızda ise buradan bir kullanıcı listesi seçmek suretiyle bu kullanıcılara poliçenin bitiş tarihinden belli bir gün öncesinde hatırlatma kaydının e, oluşturulması ve hatırlatıcı şeklinde bildirim gönderilmesi sağlanabilir. Örneğin yedi gün önce olarak gel-, geldi varsayılan olarak. Kullanıcı listesinden çoklu bir seçim yaptıktan sonra yedi gün olacak şekilde bu hatırlatıcı kaydını kaydettiğimizde bitiş tarihinden yedi gün önce bu poliçenin biteceğiyle ilgili kullanıcılara bir hatırlatıcı bildirimi, hatırlatma bildirimi gidecektir. E, bu şekilde hatırlatıcı kaydı da oluşturulabilir sigorta poliçelerinin bitiş, bitişiyle ilgili bildirim alabilmek için. Tahakkuk mahsubu ve tahakkuk iptali butonları da biraz sonra değineceğim tahakkuk mahsubu oluşturma ekranına kısa yol olarak erişebilmek amacıyla kullanılmaktadır. Bu şekilde e, poliçe dekont kaydını oluşturup ödeme planına ait ödeme kayıtlarında girdikten sonra e, aylık olarak tahakkuk mahsubunu oluşturabilmek için yine poliçe tahakkuk mahsubu ismiyle yeni bir ekran bulunmaktadır. Bu ekran kullanılarak e, poliçe tahakkuk mahsupları oluşturulabilir.
hangi dönem için poliçe tahakkuk mahsubu oluşturulacağı ay ve yıl bilgisiyle sorulmakta. Daha sonrasında cari kodu filtresi verilebilmekte. Örneğin biz bu sigorta acentesi için çalışıyorduk şu anda. Yine poliçe no ve yenileme no bazında da filtre verilebilmektedir. Burada herhangi bir filtre vermezsek ilgili ay ve yıldaki bütün poliçe kayıtlarına ait toplu bir şekilde poliçe tahakkuk mahsubu oluşturulmaktadır. Ee, yine e, proje kodunu, referans kodunu ve plasiyer kodunu poliçe tanımlarından getirebilmek mümkün olduğu gibi bu seçenek işaretlenmezse direkt olarak bu ekranda girileceğimiz proje koduna ait e, tahakkuk mahsubunun oluşturulması ve dekont kaydında bu proje kodunun, referans kodunun, plasiyer kodunun kullanılması sağlanabilir. Örneğin direkt poliçe tanımlarından getirelim. Dekont serisini vermemiz yine gerekmekte ve bu şekilde mahsup oluştur diyerek tahakkuk mahsubunu oluşturuyoruz. Oluşturulan belgeler toplu bir işlem olduğu için bir liste şeklinde gösterilmektedir. P on üç numaralı dekontu oluşturdu örneğin. Ee, hangi poliçe numarası için? yüz elli dokuz seksen beş için örneğin. Ee, bu şeye de bakarsak, bunun dekont kaydına da bakarsak nasıl bir kayıt attığını görmek açısından P on üç. Burada da gördüğünüz gibi ikinci ay için çalıştırmıştım. İkinci aydaki yüz seksen hesaba denk gelen sıfır sıfır iki nolu hesap kodundan ilgili tutarı alacak kaydı attı ve gider hesaplarını yüzde kırkı yüzde altmış şeklinde tanımladığım gider hesaplarını bölüştürerek bir borç kaydı şeklinde kayıt attı. Aslında yüz seksen hesaptan gider hesabına virman yapmış olduk. Bu şekilde aylık, e, gider hesaplarına tahakkuk oluşturma işlemi de toplu bir şekilde bu ekrandan yapılabilmektedir. Tabi burada poliçe tahakkuk mahsubu oluşturulurken, e, ayların, e, birbirini peşi sıra takip etmesi gibi kontroller bulunmakta. Örneğin hani, e, ikinci ayın tahakkuk mahsubunu oluşturmadan üçüncü ayın tahakkuk mahsubunu oluşturmak istediğinizde ikinci ay oluşturulmadığı için, e, ekran uyarı verecektir ve öncelikle ikinci ayın tahakkuk mahsubunu oluşturmanızı isteyecektir. Bu tarz kontroller bulunmakta. Yine tahakkuk iptali yapabilmek için de poliçe tahakkuk iptali ekranı kullanılabilir. Burada da ay, yıl, cari kodu, poliçe no gibi filtreler verildikten sonra bu tahakkuk işlemlerinin topluca iptal edilmesi ekran üzerinden sağlanabilir. Son olarak yaptığımız bütün bu poliçe tanımlarına ait poliçe tanım raporu şeklinde bir rapor desteklenmiştir. Bu rapor üzerinden de, e, belirli filtreleri vermek suretiyle, e, sisteme tanımlamış olduğunuz sigorta poliçelerinin raporunu standart Netsis rapor formatıyla, e, alabilirsiniz bu şekilde. Böylece, e, dokuz sıfır otuz beş sürümüyle desteklenen sigorta poliçe takibi işlemlerinin, e, ne şekilde yapıldığını ve sürecin ne şekilde işlediğini, e, paylaşmış olduk. E, sigorta poliçe takibi sayesinde sigorta poliçelerinizi Netsis üzerinde takip edebilir. Bunların ödeme kayıtlarını ve tahakkuk işlemlerini Netsis üzerinden yaparak daha hızlı ve verimli bir şekilde çalışabilirsiniz. Teşekkürler.